Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte geçen günkü yarım kalan evimizi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi halıyla ben kaplarsam ya kaplayabilir misiniz? Kaplayabilirsiniz. Yani altını yapmak zorunda değilsiniz dedim. Onca blok yapmak için. Zorunda olmazsınız arkadaşlar. Ben halı arıyorum şimdi. Arkadaşlar sanırım şurada mıydı halılar ya? Yok yok. Burada mıydı? Nerede ya? Arkadaşlar neredeydi bu halılar? Böyle düz düz vardı. Hatırlıyorum düz düz. Ha buradalar arkadaşlar. Şu yeşil halı çok hoşuma gitti. Aa, gece de oldu. Vallahi gece oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şöyle şöyle kaplayalım. Kapla kapla. Aa, arkadaşlar öyle raf oluyor. Arkadaşlar ben üstünü yapmayacağım. Yapmayacağım üstünü. Yani arkadaşlar böyle yeter. Arkadaşlar biraz böyle tasarlamalarını yapmak için yaptım. Böyle ev, Minecraft'ta ev yapıp nasıl tasarlayacağınızı bilmeyenler için bu video arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evin içine yapacağız arkadaşlar. Yani böyle gizli sığınak falan arkadaşlar. Ama ben gizli sığınak yapmayacağım. Yani gizli sığınak yani boş bir şey arkadaşlar ya. Hazinelerimi sadece böyle tuzak falan da yapmayacağım arkadaşlar. Zorlanmayın yani. Kendinizi zorlu şeylere uğraştırmayın ya. Şöyle arkadaşlar yapalım. Yarısını da arkadaşlar başka renk yapalım. Sabah olsa gösterirdim de arkadaşlar. İşte değil. Şunu yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar en çok siz yokken bu halıya bakmıştım. Bu halı çok hoşuma gitti. Hatta arkadaşlar toprakla çok uyumlu arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle kapla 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 kapla. Dur dur. Ay. Arkadaşlar şey mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar dur şu kapıyı kapatayım. Sandıkta vardı kapı, bir tane al. Tamam şu kapı. Şöyle kapı koy şuraya. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Arkadaşlar üstüne yapmayacağım demiştim. Aslında arkadaşlar bugün değil yani üstünü yapma işi. Bugün değil. Dur. Kapıyı kapa bakayım. Ha, buradan değil. Kapa bakayım. Buradan değil, dur. Dur. Koyun geldi ya.
Tamam oldu arkadaşlar. Arkadaşlar üstünü de başka bir videoda yapacağız. Ha, kapı olduğu için kapanmıyor oradan. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle şuraya iki tarafta varmış, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şurayı salon. Burayı da böyle yemek yeme salonu gibi bir şey yaparım arkadaşlar. Of arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar sizin için yapacağım bu videoyu. Bayağı bir yoruldum arkadaşlar ama neyse. Yorulduğumuzda da değecek en azından. Arkadaşlar şöyle ay havada oldu. Anam yanlış yere kırmışız, dur. Şöyle blok koy şuraya. Şöyle arkadaşlar. Meşale falan da koyalım önce arkadaşlar bir. Meşalesiz olmaz arkadaşlar. Meşale bulalım bir önce kendimize biz. Meşaleyi alalım. Arkadaşlar şöyle aydınlatalım etrafı. Ha. Hiçbir yere koyamıyoruz. Şuraya. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Hem siz en azından halıları görmüş olursunuz. Bakın arkadaşlar bu tarz böyle havalı oluyor arkadaşlar. Şimdi bir tane koltuk ay havada oluyor ya bu koltuk. Niye havada oluyor bu koltuk? Şuraya arkadaşlar ya dur lan havaya kalk. Ha, halıdan dolayı halıyı kıracağız. Şöyle şöyle sonra arkadaşlar kır. Şöyle yana bakın, yana bakalım şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle. Tam oldu arkadaşlar. Hatta arkadaşlar şöyle şöyle. Şöyle bir tane iki tane blok koyalım. Ne bir arkadaşlar ya. Şöyle arkadaşlar. İki tane koyalım bir tane arkadaşlar. Ha işte arkadaşlar böyle sohbet muhabbet ederler ya böyle işte arkadaşlar. Kek pasta falan böyle arkadaşlar. İşte arkadaşlar neyse şöyle şurayı da kıralım arkadaşlar. Şuraya böyle yatak falan koyarız. Yani arkadaşlar misafir falan gelir orada, misafir de orada yatar işte. Aklıma böyle bir şey gelir arkadaşlar. Yani köylü bir yerde falan yaşıyorsanız şöyle arkadaşlar. Şöyle. Dur be arkadaşlar ya. Dur ben şunu şuraya koydum, ben koydum arkadaşlar. Böyle ikisi de burada yatar. Artık yani arkadaşlar. Şöyle misafire çalışma masasıyla arkadaşlar. Şöyle koyalım. İmandan geliyor yani sandık arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şuraya açayım bakayım. Burada sandık vardı değil mi anam? Sandık buradaydı. Bu da arkadaşlar buradaydı. Hop arkadaşlar. Hop. Bunu da buraya koyalım küçük bir sandık. Hop arkadaşlar. Tamam oldu, süper. O köylü mü? Ya tavukmuş. Köylü sandım bir adam, minik bir köylü.
Arkadaşlar burayı da ne yapacağımı bulamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, bu arada bir de size zırh giymesini göstereceğim arkadaşlar. Buradan mesela ben şu böyle kravat takımını arkadaşlar seçecektim. Hatta sandığıma koyacaktım. Arkadaşlar, şimdi açıyorsunuz burayı zırhları. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an giydim. Hop şöyle. Hop arkadaşlar. Hop hop, gördüğünüz gibi giydim arkadaşlar. Takım şu an üstümde arkadaşlar. Arkadaşlar, ama ben şimdi arkadaşlar çıkartıp sandığıma koyacağım. Şöyle arkadaşlar, şöyle de çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şu an benim cebimde bir saniye üstte cebimde mi? Tamam, cebimdeymiş. Şimdi arkadaşlar ben sandığıma koyabilirim diyecektim ki şey oluyor arkadaşlar. Hop şöyle arkadaşlar açıyorum ve sandığıma koyuyorum arkadaşlar. Hop hop. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.